Neden yapıştırıyorsun ustam?
Ya yukarıda tek başıma olduğu için biraz zor oluyor be ustacığım.
Ha, ikisini bir anda tutması değil mi?
He. Bu yüzden yani bu benim çırak, bu çırak.
Anladım.
He. Nasıl?
İki tane olması gerekiyor tabii. Çift taraflı geldiği için değil mi?
Evet.
Evet. İki tanesini birbirine yapıştırdı şimdi ustam hızlı yapıştırıcıyla. Yani düzgün bir şekilde tek başına bunu montajını yapabilmek için. Bakın şöyle çevireyim. İki tanesini bu şekilde montajını yapacak.
Allah razı olsun.
Şimdi bunda ikisini birbirine birleştirdi ki çift taraftan gelen
Şey makineyle.
çift taraftan geliyor. Onları birbirine bağlaması için.
Makineyle yani.
Tuttun mu?
Fazla yapma, açılır.
Evet. İlla ki tek boyutta olması gerekmez. Biz
Ya biz nakliyeden
hem plastiği hem de bu neydi bunun adı? Az aralık oldu onların arasında. Maşallah ustamızın elinden gelmeyen yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burayı zaten kendisi yapmıştı. Önce videolarda yayınlamıştık. Şimdi de zaten biz o zaman bu plastiği yapmayı düşünerek yapmıştık yani burayı. Evet ustam. Şöyle kısaca bir anlat. İlk önce dört tarafını değil mi?
U profillerle dolaştık.
Evet, U profille sıfır bir şekilde.
Dolaştık. Atkımızı gene U profillerle dolaştık.
Evet, piramit şeklinde olduğu için piramit şeklinde.
Evet.
Yalnız bunlar çift taraflı oluyor değil mi?
Evet.
İki taraftan geleceği için bir bu taraftan bir bu taraftan bunları çiftleyip çift şekilde buraya montajı yapılıyor.
Evet. Şimdi buradan başlangıçta
Evet.
şeyimizi alıyoruz, gönyemizi.
Evet, şöyle bir ilk baş tarafı çizip ondan sonra kesiyor.
Ha.
Evet. Şimdi ilk önce U profillerle şöyle dört tarafını bir geçtik.
Bakın. Şöyle dört tarafını geçtik. Daha sonra bizim çatımız piramit olduğu için plastikler buradan ve bu taraf, buradan ve bu taraftan gireceği için çift taraflı U demiri bir taraftan bir taraftan birbirine, hatta biz yapıştırdık önce sallanmasın diye, ondan sonra buraya montajını yaptık. Bakın piramit şeklinde 1, 2, 3 ve 4 tane çift U demiri, U profili buraya montajını gerçekleştirdik. Şimdi profil demir U profilin montajı bitti. Şimdi plastikleri yerleştirmeye başlıyoruz. Tabii ki şu köşelerden başlarken ölçüyü iyi alıp ona göre kesmek gerekiyor.